Bunu şey günleri iyi tamam. Ben çok yorgun oldum. Arkadaşlar bu videoyu YouTube'da görürseniz anlayın ki o gün çok yorulmuşum ben. Size itelemişim.
<laughs> Mouse seviyorum ben.
Tablette varsa
Nerede varsa?
tablette denemedim mi bir kere?
Tablet zor. Yani zor değil de alışmak lazım da onunla mı uğraşacağım?
Oğlum telefondan daha kolay ya. Yelek birim var, kaskım yok. Nasıl kadro?
Ee, bende bir level yelek var. Yokla çok bir fark yok arasında.
Tamam berilim var artık.
Ama bu ne böyle?
Öldürdüm bunu. Ya seni arkalıyordu, haberin var mı?
Helal. O beni arkalayamazdı bu arada.
Seni arkalıyordu neden?
Çok uzak.
Ha beni arkaladı, beni arkaladı.
Öldü mü?
Yok yok, senin binada.
Benim binada mı?
Aha. Çatıda.
Çok ses var ya. Heh, duydum.
Yok senin bina değilmiş o, yan bina.
Duydum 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 nerede olduğunu. O da beni duydu galiba.
Aldım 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 aldım.
Çok güzel vurdu. Helali var.
İyiyiz.
Med, medkit'im var. Aynen. Silah neydi o adamın? M dörttü galiba.
Sen alsan onu.
Alacağım şimdi.
O ne ya? O ne ya? Şurada adam mı vurdum ben demin?
A K.
Oğlum benim mermiler birilerine vuruyor da. Lan kimi baydım ben? Oha hile açık kalmış. Chat kusura bakmayın ya.
Hmm, gördüm.
Arka vuruyor. Arka yukarıdaki ev kanka.
Vuruyor mu? Vuruyor ama.
Beyler hile kapanmış. Arkadaşlar hile kapanmış.
Ya oradan ne Q B O'sunu, scope'unu buldun?
Kanka ona bulaşmasak mı hiç ya?
Ee, first aid'in var mı?
Ee, yok. Nasıl? Güzel haber değil mi?
Yok. Çok güzel haber.
Bandajım var.
Kulaklarım var. Boost fulluyorum.
Bu yukarıdaki çocuğu bulamadım bu arada. O bir küstü gibi ha, haberin olsun.
O bir, bir iki tane vurdum da gitti herhalde ya. Ya da şu an bizim en zayıf anımızı bekliyor.
Savunmasız abi. <laughs>
Ve ben onlara dur bak şimdi ne yapacağım diyor.
Salıyorum onu. Salayım mı onu? Tamam hadi saldım onu ya.
Tamam bak tam arkamızı döndük ki geliyor, hazır ol.
Evet evet. İkimiz de arkamıza bakarken. Yo yo oyalandık burada. Gel ortayı vuralım.
Canım az ama hiç sıkıntı değil. Hiç.
Vereyim bandaj.
Yok yok hiç alakası yok.
Lan ona senin boyun nasıl yetti, benim yetmedi. Anasını satayım, benim ona boyum yetmedi ya.
<laughs> Burası dolu.
Abi inanılmaz ya.
Oraya mı çıkıyorsun sen onları almak için?
Bura boş kardeş.
Var var.
Bura boş.
Adam var.
Ben kokladım burayı. Aa gördüm.
Alena Pop.
Aleyna Hanım çok özür dilerim. Ben bu densiz adına sizden özür diliyorum ya.
Aa Alena Tilki abla geldi.
Ben düşüyorum bu oyun farkındaysan bol bol.
Mütakimo ne o?
Önündeki bina da var, arkası da var. İki kişi.
Body block. Gelme.
Düştüm Allah. Kurtar beni.
Kanka sola baksana.
Nur içine daldır beni.
Dört bandaj verdim ha. O ne öyle? Aa çok iyi ama bu.
Gözüm karardı.
Kanka onları geri aldım kusura bakma. <laughs>
Ver ver bende.
Sola baksana.
Hayır hayır bak şimdi harekete bak. Hop.
Ka- Kardeş ne yaptın öyle?
Az önceden şimdiye geldim. Şimdi önümde bir tane de first aid var. Keşke o da benim olsa.
O bomba sen misin?
Benim.
O ne öyle?
Düştü.
Abi adımı okusana bir kere.
O senin. He, binanın içinde evet. Alta düştü bu arada adam alttaydı. Tam aşağı uçarken düştü.
Bitti.
Helal.
Aşağıda var hangarlarda.
Bir şey diyeceğim, burası bitti mi?
Hangar burası bitti de hangarlar var. Ya ne yapıyorsun?
Bitti lan.
Kanka ben hangardan duydum ha.
Tam arkandayım.
Ben yanlış duymuş olabilir miyim?
Bizi kandırmış olabilir misin?
Ya sol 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 sol. Ya sen deli manyak puş.
Bir korktun gibi.
Korkmadım da üzüldüm. Geldim. Oha! Doch geldi lan maça. Kanka bir şey var mı? Canımı canı katan. Ha buldum.
Oha, profesyonel oyuncu.
Oğlum bunlar ne öyle ya? Kimleri vuruyorsun sen? Ekmek mi buldun orada?
O bizim az önce adamları vurduğumuz yer var ya, orada bir adam var. Hopluyor zıplıyor. Bu da profesyonelmiş.
Oğlum sen bir anda beş botu nereden buldun?
Bot derken
Ya şey mükemmel oha yuh oyuncuyu.
geldiler.
Kardeşim ekmeğin nesin ha? Hani şunlara hasar kasayım dur bakayım.
Biz de yol, yolumuzu buluyoruz biz de yani bir şekilde.
Lan bir hasar almadım mı? Of. Of of of. Bir M dört bulamadım ha.
Vallahi bir tane M dört bulamadım.
M dört.
Çok mutsuzum.
M dördü ne yapacaksın ya? Beril var.
Kardeşim ben Beril beceremiyorum ya.
Nasıl yani?
Beceremiyorum ben, sevmiyorum.
Ne demek sevmiyorum? Nasıl konuşuyorsun sen ya?
Sevmiyorum kardeşim. Kardeşim sevmiyorum. Zorlama.
Evet. Bayağı zorla seveceksin sen mesela.
Gel gel drop var, gel gel. Basalım drop'u.
O drop yirmi üç dakikadır var bu arada.
Evet, Yağız teşekkür ederim.
İnşallah arkamdan çıkmaz.
Sağımda dolu, önümde dolu, tepemde dolu. Oralar hep hep dolu ya. Kanka çok kalabalık ora. Bak şu.
Hemen bir operasyon düzenliyorum şu an.
Oy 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 çocuğun bir şeyi ha, morali falan bozuk. Benim yakın kayama rushlayan var.
Mutsuz mu şu an? Ee, bir tanesi sana doğru, şuraya doğru geldi.
Gördüm gördüm, onu bekliyorum.
O beni gördü mü gerçekten? Yok, görmemiş.
Helal mi be? Kanka onu da biri arkaladı bu arada.
Yukarıdaki kayada şurada.
Şurada da var. Şu taraflarda bir yerde de biri var. Ya Q B S sevmiyorum ya. Hem sesin iğrenç hem çok sekiyor.
Hmm, bunlara rushlayamayız bu arada.
Ben bir Royal Pass olup geliyorum abi.
Tepedeki high ground avantajı var adamların.
Hop nasıl Royal Pass'im bir anda?
Ok. Şimdi nokları varken belki bir şeyler yapılabilir ama.
Şimdi gittim oraya. Ama benim de canım bir kötü gibi.
Ben de gittim oraya. Loot off'muş, korktum.
Bombam da yok ki. Çok vurdum. Helal mi be?
Ha, drop shot al, yaptın şu anda.
Helal mi be?
Şu an yapıyorsun drop shot'ı. Aa, lobi de yapıyor şu an.
Aa ne oldu çocuğa? Çocuk niye öyle oldu?
O çocuk ayağa kaydı düştü biliyor musun az önce?
Ulan ya. Büyük geçmiş olsun çocuğa da.
M K seviyor musun?
Ama sevmek farklı bir kelime. Sevmek var, bir de M K yaşamak var.
Alabilirsin. En <laughs> Alabilirsin.
Nerede abi? Oy, bu nasıl bir şey öyle ya?
Loot'un en altında.
Yanağıma dayar mısın peki Mito?
Ee, dayarım istediğin her yerine.
<laughs> Hayır o öyle değil.
Sıkıntı değil. Aa, fleri gancık. Koş. Koş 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 koş.
Şu an, şu an korkuyorum.
beş elli altı lazım değil.
Kardeşim kaybettim yedi altmış ikiyi. Kendi beş elli altımdan da oldum.
Ee, burada A V M vardı ve senin M K'n olduğu için o A V M bana nasip oldu.
Bundan yedi altmış iki çıkar mı? Çıkmaz. Kardeş o yedi altmış ikiyi kaybettim. Az daha var mı?
Ama kardeşim ben oraya iki yüz elli tane atmıştım. Nasıldı? Şöyle bırak bırak tamam.
Drop'u gördüm de bunlar nerede oğlum? Aa gördüm orada.
Orada koş.
Ya ama Mito ya.
Ağla kudur hırla mı?
Ekmeğimle oynuyorsun ha.
Dur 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 baby.
Kanka alan geldi ama.
Öyle hanına beni.
Bu tek mi lan acaba?
Yo. Ee, yo değildir. Yo yo yo.
Tek lan bu.
Ama yani tek niye naklandı? Bunun arkadaşları var da nerede acaba? O dropta Groza var.
Oğlum P U B G Mobile'de beraber oynamıyorlar ha.
O dropta Groza var. O dropta Groza var.
Al kankam. O ne öyle?
Ne var?
sekiz x. sekiz tane X buldum oğlum.
Avuk çıktı. Hani Groza?
Ben ilgilenmiyorum kardeşim. Ben loot'umdan memnunum şu an ya.
Groza var dedin. Groza var dedin.
Mito reis, Mito adamsın reis falan diyorlar şu an chatte.
Eyvallah. Ee, şey mi peki?
Demek değil demek. Ego, ego değil demek.
Ee, tamam sen anlatmaya devam ederken şu evde adam olduğunu söylemek isterim.
Kardeşim millet yatarak sprey atıyor, ben atamıyorum. Aa ya Mito!
Efendim.
Ben vuruyorum sen alıyorsun bak, kalp kıracağım ha.
Buyurun. Fatih Bey buyurun.
Vallahi kalp kıracağım ha.
O adamı görüyorum ama dokunamıyorum. Hoşta adam.
Allah'ından bul. Oğlum millet yatarak nasıl sprey atıyor lan? Ben atamıyorum anasını satayım.
Görüyorum dokunamıyorum.
Alo, Royal Pass mi? Geliyorum.
Seviyorum ulaşamıyorum.
Kanka benden Royal Pass istediler de bir bakıp geliyorum ben.
Dine demek değil demek.
Ya götümden uyduruyor. <laughs>
Hayır.
Oy ne yaptın öyle? Mito ne yaptılar bana Mito?
Koşuyorum koşuyorum.
Nasıl ağaçtan vuruyor beni ya?
Hayır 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 hayır. Geldim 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 geldim.
Tek kaldı. Önümdeki ağaç tek. Önümdeki ağaç tek. Sağdan bak, soldan bak. Aha onu da arkaladılar. Kanka soldaki adamını kaldırdılar da sanki bizi bir vurdular gibi ha.
Yo yo hiçbir şey olmadı.
Geldi sol. Sol geldi.
Gördüm.
G G mi?
E, G G e, diğer taraftaki adamı yerleştirme sınavına sokuyorum. Aha nasıl?
Ge- geçemedi galiba.
E, yok vurdum da body yedi. Nasıl headshot yemedi lan?
E ben de info istiyorum.
E, taşın oradaydı büyük taş.
Yok ben o L P'si vereceğim abi.
Şu.
Gördüm gördüm. <laughs> Kanka tam şunun arkasında şu anda.
Koştu yukarıya doğru.
Çıktı mı yukarı?
Burada.
Bir boostlayayım mı?
Tabii.
Bizim bootcamp'e böyle götü yaymamız normal değil mi? Bir şey olmaz oradan.
Yani bu saatte bakayım yok. Ka- yani burada bir yerde kesin. Ya da aşağıdaki evlere kaçtı.
Şu kutunun içinde yok değil mi? Kanka kutunun içinde.
Ee, evet evet gördüm gördüm.
Aa görüntü gitti. Bug'dan gözüküyor. Aa görüntü gitti.
Lan yukarı kaldıramıyorum. Boom. Ben iyi drop shot.
Abisi geldi. Helal mi be Mito?
Allahu Ekber. <laughs> Adamın kafasına atladım.
Ay altıma sıçtım ha.
<laughs> Adamları gördüm.
Info. Gördüm.
Yakın.
Aldım birine. Yakın duydum. Bomba çektim. Soldan aşağıdan gelen var. Let's go.
Uf. Çok güzel oynadık ya.
Ay oğlum iki maç keyifliydi ha.
Çok güzel oynadık. Başta bir öldüm öldüm dirildim de sonrasını iyi toparladık.
Allah eline sağlık kankam, güzeldi ha.
Allah G G's. Tertemiz oyun, tertemiz. Terto.
Kaç vurduk lan? yirmi dört mü vurduk?
Ee, on dört var bende.
Geçen maç daha iyi vurduk ama o da güzeldi ha.
Bakalım. Total neymiş? Gayet iyi, gayet iyi.
İyi olur ha, olur. Vallahi olur ha.
Çok iyi. Çok iyi. Olur olur. Bu oyun olur ha. Bu oyundan olur.
Olur mu? Olur mu ya? Olur olur.
Bu videoya yüz bin like gelirse ne yapıyorsun? Saçlarının yarısını yeşil.
Ne yapıyor? Saçlarımın yarısını yeşil, yarısını da Mito yazdırıyorum arkadaşlar. Kafamı kazıtıp
Tamam, ben de yüz bin gelirse Royal Pass alıyorum kendime. Hadi.
onun avradını o kadar büyük şeyler koymayalım oğlum bak.
Abi bütçemi çok zorlayacağım.
Ben hadi gaza geldim de sen de yapma o kadar.
Bütçemi çok zorlayacağım bunun için.
Kardeşim bir şey değil mi? Arkadaşlar bağış yayını yapıyorum.
Gerekirse kredi çekeceğim bankadan.
Shining bright above me. I breezes seem to whisper.